Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Kemal Kılıçdaroğlu'na burası Kandil değil Düzce tepkisi. Değerli izleyenler, Düzce'de temaslarını sürdüren C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, iki kişinin burası Kandil değil Düzce, yanlış gelmişsin tepkisiyle karşılaştı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası üyeleriyle yaptığı toplantıdan çıkışında iki kişinin tepkisiyle karşılaştı. Kılıçdaroğlu'nun burası Kandil değil Düzce, yanlış gelmişsin diyerek tepki gösteren iki kişi polis ekipleri tarafından uzaklaştırıldı. Kemal Kılıçdaroğlu'na burası Kandil değil Düzce tepkisi. Değerli izleyenler, Düzce'de temaslarını sürdüren C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, iki kişinin burası Kandil değil Düzce, yanlış gelmişsin tepkisiyle karşılaştı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası üyeleriyle yaptığı toplantıdan çıkışında iki kişinin tepkisiyle karşılaştı. Kılıçdaroğlu'nun burası Kandil değil Düzce, yanlış gelmişsin diyerek tepki gösteren iki kişi polis ekipleri tarafından uzaklaştırıldı.